Vermemeye çaren mi var?
Münker nekir gelecektir, Rabbin kimdir diyecektir.
Münker nekir gelecektir, Rabbin kimdir diyecektir.
Mümin cevap verecektir, vermemeye çare mi var?
Mümin cevap verecektir, vermemeye çare mi var?
Kıymetli kardeşlerim, bu ilahileri söylerken tabii adeta kendimizi, kendi hayatımızı gözden geçirip kıymetli büyüğümüz Ahmet Tütüncü'nün çıkmış olduğu o yolculuğa bizler de çıkacağız. Belki bu büyüğümüz Rabbimizin rızasını kazandı inşallah. Bizler de Allah'ın vermiş olduğu bu ömrü tüketirken en önemlisi de zaten onun rızasını kazanmak. Amacımız, gayemiz bu. Bu sebeple Cenab-ı Hak ayet-i kerimede "Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun." Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır buyuruyor. İşte bu ilahi emir gereği kıymetli büyüğümüz Ahmet Tütüncü aramızdan ayrıldı. Evvela kendisine Allah Allah'tan rahmet diliyorum. Siz kıymetli ailesine başsağlığı diliyorum. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Makamını, mekanını cennet eylesin. Sevgili Habibine komşu eylesin. Refik-i alaya refik eylesin inşallah. Tabi her canlı, her nefis ölümü tadacaktır. Bunu her yerde görüyoruz ve iman etmişiz. <clears throat> İşte imanımızın gereği olarak da bugün burada bulunuyoruz ve ve şunu da biliyoruz ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. El müslimu hakkul müslimi alel müslimi hamsun veya sittün. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı bir hadis-i şerifte altıdır diyor, bir hadis-i şerifte beştir diyor. Tabii bunlar Sırasıyla hasta olduğu zaman, öyle değil mi? Hasta olduğu zaman onu ziyaret etmek. Yani ben Müslümanım, başka bir Müslümanın benim üzerimde hakkı var. Müslümanın, Müslümanın, Müslüman üzerindeki haklarından bahsediyorum. İşte hasta olduğu zaman diyor aleyhissalatü vesselam, <clears throat> hasta olduğu zaman onu ziyaret etmek. Başka? Öldüğünde, öldüğünde cenazesinde bulunmak. Evet, yani bir Müslümanın cenazesi asla ve kat'a yerde kalamaz. Öyle değil mi? Farz-ı ayındır yani. Bir Müslümanın cenazesi asla kimsesi olmasa dahi o bölgedeki bütün Müslümanlar üzerine farz-ı ayındır.